Happy Days'ten tüm Kore dizisi severlere yeniden merhaba. Biliyoruz ki Kore dizileri son yıllarda inkar edilemez şekilde popüler. Bunun sebeplerinden birisi de Kore dizilerinin her an izleyebileceğimiz geniş bir çeşitliliğe sahip olması. Ben Kore dizileri izlemeye romantik komedilerle başlamıştım ama özellikle son yıllarda o kadar değişik diziler yapıldı ki belirli bir türden sıkılmadan üst üste diziler izlemek çok keyifli hale geldi. Bu yüzden bugün sizlerle altı değişik türdeki Kore dizilerinden öneriler hazırladık. Videomuzu beğenirseniz diğer türlerde devamını yapabilmeyi umuyoruz. O halde hazırsanız haydi başlayalım. Romantik komedi Hometown Cha-Cha-Cha. Seul'de başarılı bir diş hekimi olan Yoon Hee-jin hayatının ters gitmesi üzerine güzel bir sahil köyü olan Gongjin'e yerleşerek burada bir klinik açar. Oradaki halk tarafından Şef Hong olarak adlandırılan Hong Doo-shik ise yakışıklı ve akıllı bir adamdır. Resmi olarak işsiz olsa da aslında her işi yapmaktadır. Gongjin sahil köyünde geçen bir aşk hikayesi, kahramanlar arasında gelişen romantizmin yanında sahil köyündeki diğer sakinlerin hayatlarını da anlatıyor. Okul dizisi True Beauty. Gençliğinden beri görünüşü hakkında kompleksi olan bir lise öğrencisi yüzündeki kusurları saklamak için çok fazla makyaj yapmaya başlar. Zamanla geliştirdiği makyaj becerileri güzelliğini artırır ve başkalarını makyajlı ve güzel yüzünün onun doğal görünümü olduğuna ikna eder. True Beauty bizi iki erkek başrol arasında tereddüte düşürürken bir yandan da bizi gerçekte olduğumuz kişi için seven insanların önemini anlamamızı sağlıyor. Psikolojik It's Okay That's Love. Jang Jae-yeol çok satan gizem romanlarının yazarı ve bir radyo D J'dir. Biraz kibirlidir ve gençliğinde yaşadığı bir olaydan dolayı obsesif kompulsif bozukluk geliştirmiştir. Ji Hae-soo ise meslek hayatında yeni olan bir psikiyatristtir. Hastalarına karşı son derece şefkatli olan Hae-soo, özel hayatında aşka ve ilişkilere karşı olumsuz bir tavır sergilemektedir. Jae-yeol ile tanıştıklarında güçlü kişilikleri nedeniyle aralarında çok fazla çekişme olsa da zamanla birbirlerini iyileştirmeye çalışırlar. Avukatlık Vincenzo. Park Ho-young sekiz yaşındayken İtalyan bir aile tarafından evlat edinilmiştir. Daha sonra mafyaya katılır ve Cassano ailesinin başı Don Fabio tarafından evlat edinilir. Bir avukat ve güçlü bir mafya danışmanı haline gelir. Evlat edinildiği ailedeki güç savaşları sonucu hayatı tehlikeye girince Seul'e kaçar ve bir binanın bodrumunda saklanan bir buçuk ton altını geri almak için uğraşır. Ancak bina Babel Grup tarafından satın alınmıştır ve Vincenzo bu grup ile savaşmak için avukatlık becerilerini kullanmak zorunda kalır.
Aile, Once Again. Uzun yıllardır evli ve dört çocuk sahibi Song ailesinin üçüncü çocuğu Nahi bir doktordur ve aynı hastanede kocasıyla birlikte çalışmaktadır. Tıp fakültesi yıllarında birbirlerine aşık olup evlenmişlerdir. Ancak evlilik hayatları pek iyi gitmemektedir. İlk ve ikinci çocukları ise boşanmış ve ebeveynleriyle birlikte yaşamaktadırlar. En küçük çocuk ise bir şirkette stajyer olarak mücadele etmektedir. yüz bölümden oluşan Once Again, romantizm ve aile sevgisi üzerinde duruyor. Ve son olarak Fantastic Goblin. Listemizin son dizisi herkesin bir şekilde bildiği ve Kore dizisi severlerin sık sık karşılarına çıkan bir dizi. Goryeo Hanedanlığında general olan Kim Shin genç kral tarafından bir hain olarak suçlanır ve öldürülür. Ölümünden yıllar sonra öldürmüş olduğu askerlerin cezası olarak sonsuza kadar ölümsüz kalmak üzere lanetlenir. Ölümsüz goblinimiz nazik ve güçleriyle insanlara yardım eden bir insan olmuştur. Ölümsüzlüğüne son vermenin tek yolu ise görünmeyen kılıcı çekerek buna son verecek olan goblinin gelinidir. Şimdilik listemizi burada bırakıyoruz. Sizin de bu türlerden beğendiğiniz diziler varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Bu videonun diğer türlerdeki devamı için takipte kalın. Happy Days'ten herkese mutlu günler.